Herkese yeniden merhabalar, ben Çağla. Kanalıma ve videoma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımın ikinci çam ağacı süsleme videosunu çekiyorum. Geçen sene bir tane çekmiştim, şimdi ikincisini çekiyorum. 2020 değişik bir yıldı. Umarım 2021 gerçekten çok güzel gelir. Bu videoyu çekmek için aslında bayağıdır bekliyorum. Bunu daha önce de çekmeyi denedim. Şu alt ayaklarından birini kırdım <laughs> çekerken. Daha sonrasında onu yapıştırdık işte kurusun etsin diyene kadar bir de gündüz çekmek istedim. Gündüz ışığı da daha güzel çıkar diye. Onun yüzünden de bu zamana kadar kaldı. Neyse daha gerçi yeni yıla bir 10 gün civarında falan vardır herhalde. Bugün ayın kaçı hiçbir fikrim yok. Okul kapandığından beri bende zaman kavramı kaydı. Onun yüzünden de bugün ayın kaçı olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama muhtemelen bir 10 gün falan vardır. Hatta bakalım bugün ayın kaçıymış, bir dakika. Aynen 19 Aralık'mış bugün. Tabii 20 desen onu 10-11 gün falan var işte aşağı yukarı. Şimdi bunu süsleyelim. Böyle bir kutu dolusu şeyimiz, ne onun adı? Süsümüz var. Böyle püsküller var. Ondan sonra rengarenk toplar var. Bunların hepsini buraya süsleyeceğim. Buraya dizeceğim. Dilerseniz hemen başlayalım çünkü birazcık uzun sürecek muhtemelen. Çünkü tamam ağaç çok büyük olmayabilir ama her tarafını süslemek gerçekten zor oluyor. Şimdi başlayalım çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Yılın en sevdiğim zamanlarından bir tanesi. Bir yaz tatilleri, iki yeni yıllar. Böyle bir kardan adamımız var. Dünyalar tatlısı. Onu böyle tepeye koyacağım direkt. Ya çok şeker değil mi? Sonrasında da böyle bir Noel babamız var. Üzerinde Merry Christmas yazıyor. Onu da böyle önündeki dala koyacağım. Böyle olacak. Çok tatlı oldular ya. Şimdi diğer süslerini de koyalım. Şöyle küçük küçük kalplerimiz var. Bakayım başka. Böyle hediye paketlerimiz var. Sonra böyle metalik toplarımız var. Onların matları var. Ondan sonra böyle süslerimiz var. Başka başka başka. Böyle küçük kırmızı toplarımız var. Öyle o şekilde böyle su yeşili turkuaz artık ne denir <laughs> bilmiyorum. Böyle bir renkte böyle tatlış bir topumuz var. Bunları geçen sene almıştık yanlış hatırlamıyor isem. Ama burada süslerden bir tanesi eksik şu an. Neyse ben onu gideyim alayım getireyim. Ondan sonra direkt bunu süslemeye başlayalım.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, so go it while you're young. Take the girls tonight and sing the sleighing song. Just get a bobtailed nag, 240 for his speed. Then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, so go it while you're young. Take the girls tonight and sing the sleighing song. Just get a bobtailed nag, 240 for his speed.
Tamamdır. Bütün süsleri taktım hemen hemen. Hemen hemen değil, bütün hepsini taktım da birkaç tanesi içerisinde kırılmış. Bazı süsler, o yüzden onları takamadım dolayısıyla. Şimdi her şeyini yaptığım sırada bu ledleri takmak var. Aslında bizde bayağı bir ışık vardı işte. Karpuzlu falan var. Karpuzlu muydu? Yok, kalpliydi böyle küçük küçük. Karpuz nereden kaldı aklımda? Onlar falan da vardı ama maalesef onlar ya bozuldu ya koptular, bir şey oldular, eskidiler. Şimdilik bu var. Zaten bu da yeterli oluyor. Bayağı bir ışık veriyor. Akşam olsaydı gösterdim aslında size. Ama şimdi gösteremeyeceğim. Şimdi bunu sarayım. Ondan sonra da çam ağacımız bitmiş olacak. Çok tatlı değil mi ya? Çok hoşuma gitti. Güzel oldu bence. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazın. Şimdi bunu saralım güzelce. Her yerine gelsin de. Çok şey yapamıyorum. Koyuyorum. Ondan sonra gelmemiş gibi oluyor. Yok, geldiler aslında. Tamam ya. Tamamdır. Şöyle prizini de aşağıdan sarkıtalım ki şeyi, ne onun adı, ışığını bağlayabilelim. Bu şekilde oldu. Bakın. <laughs> Çok tatlı oldu ya. Benim çok hoşuma gitti. Hele şu kardan adam. Şunu da boynuna şöyle koydum. Çok şeker oldu. Tamamdır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu yılınız, gelecek yılınız bu yılınızdan çok çok daha güzel geçsin. Umarım bu yıl yaşadığımız her şeyi önümüzdeki yıl unuturuz ve hiç yaşanmamış gibi olur inşallah. Umarım yeni yıl size, daha doğrusu hepimize başta sağlık olmak üzere huzur, mutluluk ve başarı getirir. Yeni yılınız kutlu olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.